Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borcam dolusu saatlerce uğraşmadan hazırlayabileceğiniz yumuşacık, lezzetine doyum olmayan harika bir tiramisu tatlısı tarifim var. Tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yumuşacık, harika bir lezzet oluyor. Bir borcam dolusu zahmetsiz hazırlanabilen en kolay tiramisu tarifi diyebilirim ve hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak tamamen soğumasını istediğim için kremamı hazırlıyorum. Uygun bir tenceremin içerisine 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. İlk etapta kuru malzemelerimi çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi ilk karıştırma sebebim kremamın daha pürüzsüz olması. Daha sonra içerisine 1 litre sütümü ekliyorum. 2 adet yumurta sarımı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. 2 adet yumurta akımı da tiramisu tatlımın keki için kullanacağım. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bu şekilde koyulaşıyor. İçerisine bir paket şekerli vanilimi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Üst kısmını streç veya poşet ile kapatarak tamamen soğuyana kadar bekletiyorum. Kremamız gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Denediğinizde sizler de lezzetine bayılacaksınız. Kremam soğurken ben de kekimi hazırlamaya geçiyorum. 3 adet yumurta ve kremamda kullanmış olduğum 2 adet yumurta akımı ekliyorum. İçerisine 1 su bardağı toz şekerimi de aldıktan sonra yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar, kremamsı bir kıvama gelene kadar mikserimle çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra içerisine çeyrek çay bardağı kadar ılık su ekledim ve çırpmaya devam ettim. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağımı ekleyip çok az bir miktar daha çırptım. Artık kuru malzemelerimi ekleyeceğim. İçerisine 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta 2 su bardağına yakın unumu ekledim ve çırpıcımın düşük devrinde yumurtamın havasını söndürmeden çırpmaya devam ettim. Her tarifimde de söylediğim gibi unu kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra un ekleyip çırparak kek hamurumun kıvamını ayarladım. Toplamda 2,5 su bardağından biraz fazla un kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi bu miktar farklılık gösterebilir. Son aşamada kek hamurumun kıvamı çok akışkan ve çok koyu olmayacak şekilde.
Tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmına bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimle güzel bir şekilde yağlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine eşit miktarda dağıtıyorum. Kek hamurumuzun kıvamının da bu şekilde olması gerekiyor. Her yerine eşit dağıttıktan sonra daha düzgün kabarması için tezgahıma birkaç kez vuruyorum. Hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Süre belirtmedim. Herkesin fırınında süre değişiklik gösterebilir. Kekim pişti ve ılımaya bıraktım. Alırken ben de sosumu hazırlıyorum. 2 su bardağı ılık suyumu ölçü kabımın içerisine alıyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı granül kahvemi ekliyorum. Bu şekilde karıştırarak kahvemin erimesini sağlıyorum. Ilık süt de kullanabilirsiniz. Bu arada kekim de soğudu arkadaşlar. Vaktiniz yoksa ılıması da yeterli olacaktır. Sosunu daha iyi çekmesi için üst kısmına kürdan yardımı ile bu şekilde delikler açıyorum. Kekimiz yumuşacık oldu arkadaşlar. Hazırlamış olduğum sosumu kekimin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. İlk döktüğünüz anda bile kekimiz sosu çok güzel bir şekilde çekiyor arkadaşlar. Yumuşacık oluyor. Sosumu döktüm. Sosumu tamamen çekene kadar kremamı hazırlıyorum. Kremam da tamamen soğudu bu arada. Üst kısmına kapatmış olduğumuz poşetimizi alalım. İlk etapta bir miktar bu şekilde çırpıyorum. Daha sonra kremamın içerisine labnemi ve krem şantimi ekleyip çırpmaya devam edeceğim. Tarifimde 200 gram labne kullandım. Bu şekilde ilk olarak labnemi, daha sonra da yarım paket krem şantimi ekliyorum ve mikserimle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Kremanın lezzeti de kıvamı da harika oldu arkadaşlar. Son aşamadaki kıvamı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Kekim de sosunu tamamen çekti. Kremamın yarısını kekimin üst kısmına alıyorum. Yarısını spatula ile düzelterek yaydım. Daha sonra daha güzel görünmesi için sıkma torbamla sıktım. Sizler sıkma torbasıyla sıkmak istemiyorsanız kremanızın hepsini bu aşamada tatlınızın üzerine sürebilirsiniz. Kremam da bu şekilde tam denk geldi. Yarısını bu şekilde kekimin üzerine düzeltiyorum.
Bu şekilde ilk etapta düzeltmemin sebebi üzerine kremamdan sıktığımda kakaolu kekimin aralardan görünmemesi. Kalan kremamı da sıkma torbamın içerisine doldurdum ve uç kısmını kestim. Duyu kullanmadım. İsterseniz sıkma duyularından da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tatlımın en üst kısmına kremamın kalanını bu şekilde sıkıyorum. Görüntüsü bu şekilde çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Kremam da dediğim gibi tam yeterli geliyor. Çok küçücük bir kase kadar arttı. O yüzden yarısını sürüp yarısını krema torbanıza doldurabilirsiniz. Ben yarısından biraz fazla ayırmıştım. Dediğim gibi küçük bir kase arttı. Son olarak kakaomdan da serpip süsleme işlemini bitireceğim arkadaşlar. İlk etapta pişirme kağıdımdan kalın şeritler kestim. Daha sonra bu şeritlerimi tatlımın üzerine aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. İsterseniz bu şekilde servis edebilir, İsterseniz tamamını kakao ile kaplayarak servis edebilirsiniz. Ben görüntü açısından bu şekilde servis etmeyi düşündüm. Üst kısmındaki kakaoyu sevmeyenler için de sade kısımlarını servis edebilirsiniz. Daha sonra ara kısımlarıma eleğimle kakao eliyorum. Tamamını kaplayacak şekilde eliyorum kakaomu. Üst kısma koymuş olduğum kağıtlarımı dikkatli bir şekilde tatlımın üzerinden alıyorum. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde oluyor arkadaşlar. İsterseniz kakaoyu biraz daha yoğun tutabilirsiniz. Bu aşamadan sonra vaktiniz varsa buzdolabında yarım saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa benim gibi dilimleyip servis edebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için dinlendiremedim. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum ve 24 kişilik tatlı elde etmiş oluyorum. Bir dilimin asla yetmeyeceği, yiyen herkesin bir dilim daha isteyeceği bir tiramisu oldu. Her dilimlediğimde de bıçağımı silmeyi unutmuyorum arkadaşlar. Görüntü açısından malzemelerimin karışmasını istemiyorum.
Şimdi tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Son aşamada hazırlamış olduğum tatlımın iç görüntüsü de bu şekilde. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak harika bir tatlı oldu. Tadım testi yaparak kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık kekiyle, akışkan kremasıyla ağzınızda eriyip gidecek harika bir tiramisu tarifi. Verdiğim ölçülere tam uyarak bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Tarif tam ölçüdür arkadaşlar. Yedikçe yedirten hem çok hafif hem çok lezzetli hem de bir borcam dolusu hazırlayabileceğiniz en lezzetli tiramisu tarifi. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.